Selamlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu sefer açılışı odamdan değil, yeni odamdan yani kütüphaneden yapıyorum. Şu an saat 8 ve kütüphanenin açılış saati. O yüzden kimse olmadığı için böyle konuşuyorum bu arada, yanlış anlaşılmasın. Böyle kütüphanede dolaplar var eşyalarınızı yerleştirebileceğiniz. O yüzden ben şu an eşyalarımı yerleştiriyorum. Hatta hadi birlikte yerleştirelim. Geçen videoda çekecektim fakat unutmuştum. O yüzden şimdi göstereceğim. Kütüphane için böyle minik bir <laughs> ihtiyaç alışverişi yapmıştım. Bir tane böyle büyük bir mendil aldım. Çünkü bu dolapta duruyor ve çok ihtiyaç oluyor. Bir tane de ıslak mendil. Bir tane kolonya olmazsa olmaz. Bir de böyle bir şey çantam var. İşte içinde yara bandı, el kremi falan filan var. Hep lazım olan şeyler olduğu için burada duracaklar. Geçen sene de kronometre kullanıyordum fakat böyle küçük bir sinir kazası yaşamıştım. Kırılmıştı her neyse. O yüzden yenisini aldım bu sene. Çünkü bu gerçekten beni çok motive ediyor. Ne kadar çalıştığımı ve günler geçtikçe ne kadar arttırdığımı fark ediyorum ve bu daha çok motive ediyor. O yüzden bunu şu an masama koyuyorum. Altlık ve bardak. Burada da işte sıcak su falan var. Yeşil çay, yani kahve falan bunlar için. Bunlar da hep burada duracak. Bunu da almamın nedeni şimdi ders çalışırken kahveyi içip kaldırırken devamlı şu sesi yapmasın diye. Bunu yaptığımda yapmıyor bak fark ederseniz. Bunu almamın nedeni o yani. İnsanları rahatsız etmeyelim diye. Bakayım artık tamamız. Buraya gelene kadar bu arada devamlı bir şekilde dua ettim. Çünkü böyle çok umutlu geldim, çok mutlu geldim, çok mutlu kalktım yani erken kalkmama rağmen, uzun zaman üstüne erken kalkmama rağmen. Umarım bir sene boyunca böyle olur ve bu mutluluk, bu heves beni istediğim sonuca çıkarır diyorum. Amin diyorum. Siz de deyin benim için, hepimiz için inşallah. Şimdi ben geçeyim. Zaten video boyunca ara ara konuşuruz.
7.30'da mı geldim buraya? <laughs>
Bunlara ne güzel uzanılır.
Evet Elif, biliyor musun?
Sert
İçerideyken onu düşündüm.
Titriyormuş evden battaniye falan.
Minik bir araya girmek istiyorum. Saat 9'a geliyor. Şu an eve yeni geldim. Gün de güzel geçti çok şükür. Şu anlık düzenim şöyle ilerliyor. Planım bitene kadar kütüphaneden çıkmıyorum. Planım bittikten sonra işte kaçta biterse o zaman çıkıyorum. Bu arada kütüphaneye giriş saatim sabah 8. Kütüphane 8'de açılıyor. Ben 8'de girmiş oluyorum. Benim kamerayı açma amacım bu değil. Saatler benim kafa dinleme saatlerim ve şu anda da kütüphaneden konuşmak istemiyorum. Zaten yeni geldim. Şöyle, ben tamamen bunu kurdum kendime. Eve geldiğimde yorgun da olursam olayım kendime biraz vakit ayırmak istiyorum. Bu vakit ayırdığım zamanda da işte kitap okuma. Benim tuttuğum bir hayal defterim var. Hayal defteri şu aslında, olmasını istediğim ve olmasını beklediğim şeyleri detaylı bir şekilde o deftere yazıyorum. Bunu ne zamandır yapıyorum? Bu çok olmadı. Bu sene başladım yani. Kendimce yazmayı çok seven bir insanım. Yani bir şeylere hatıra bırakmayı böyle çok seviyorum. En ufak bir kağıt olsun direkt alır bir şey yazar, ona tarih atar, bir kenara koyarım. Bu deftere de aslında bu amaçla başladım. Şu an mesela bu yaşımda, atıyorum şu an 18 yaşındayım. Hayal ettiğim, hedeflediğim, olmasını beklediğim şeyleri yazıyorum. Belki de ileride açtığımda bakacağım ve diyeceğim ki 18 yaşımda bunun olmasını istiyordum ve şu an bu olmuş ve bu beni ne kadar mutlu edebilir.
Tahmin bile edemiyorum yani şu anda. Bunlara vakit ayırıyorum evde. Şu an güzel gidiyor her şey, Rabbime çok şükür gerçekten. Kütüphaneden çıkıyorum, bir eve gelme sürem var. Bir dolmuşa biniyorum. Dolmuştan sonra iniyorum falan. O dolmuş tamamen benim için şey. Çünkü planımı bitirmiş oluyorum. O kulaklıkları takıp huzurlu bir şekilde <laughs> eve gitmek güzel bir his ve az önce dolmuştaydım. Aynı anlattığım gibi kulaklıklarımı takmıştım ve eve geliyordum. Ay çok güzeldi yani, gerçekten çok güzeldi ve yol boyunca sadece onu izledim. Rabbime şükrettim ne her şeyi ne güzel düzende ve nizamda yarattığı için. Öyle yani, her şey güzel gidiyor şu an çok şükür. Zaten eve yeni geldim şu an. Dediğim gibi biraz zaman geçireceğim. Zaten çok geç olmadan uyumam gerekiyor. Çünkü uykumu iyi alabilmem gerekiyor sabah kalkmak için. Mesela dün bir nişan vardı. Ona katılmak durumundaydım. Ben eve geç geldik ve ben işlerimi falan hallettim derken bayağı geç oldu. O yüzden sabah biraz geç kalktım. Geç kalktığım için bu sefer telaşlandım falan. Böyle olmasını da istemiyorum. Her şeyin bir düzende olmasını istiyorum. Çünkü ne diyorduk? Rutin nimettir. Gerçekten öyle. Rutinlerimiz bir nimet. Çok büyük bir nimet ve rutinler hayatı düzene sokuyor. Ben de hayatımın düzende olmasını çok seviyorum. Öyle. Biraz bunlardan bahsedeyim istedim. Şimdi gidiyorum. Çünkü dediğim gibi artık o kendime ayıracağım vakite geçmek istiyorum. Video içeriklerim biraz değişmiş oldu maalesef ki. Ama olsun. Bu sene de böyle geçecek. Şundan da bahsedeyim. Ben bir sistemle gidiyorum. O sistemi de şu an deneme aşamasındayım aslında. Yani bilgi de vermek istemiyorum. Çünkü ben de deneme aşamasındayım. Ama şu anlık o da güzel ilerliyor. Bakalım neler olacak zaten. Ara ara konuşurum, bahsederim falan. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hakkınızı da helal edin. Ben birazcık böyle videoları konuşarak çekiyorum ama böyle seviyorum. Yani böyle kendim gibi hissediyorum. Bu kadar. <laughs>